Merhaba, ben Ahmet Aksoy. Bu bölümümüzde genel olarak Python'un temellerini ele alacağız. Öncelikle yerleşik bazı sözcük ve komutları inceleyeceğiz. Önceki videolarımızdan birinde kısaca Jupyter Notebook tanıtırken bu konuya da girmiştik. Biraz tekrarlayalım. Dir komutu Python için önemli, özellikle yeni başlayanlar için önemli komutlardan birisi. Dir komutunu verdiğimiz zaman sistemin o anda tanıdığı bütün metot, fonksiyon, değişken, sabit, bütün bu değerleri bize bilgi olarak geri verir. Yeni bir tanım yaptığımız zaman o tanım da bu sistemin içine dahil olur. Örneğin ilk başta dir komutu verdiğimizde tekrarlayalım. Dir komutu veriyorum. Shift Enter yaptım. Evet. Görüyorsunuz. İşte 20 tane kadar bilgi var burada. Yeni bir şey tanımladığımda daha önceden bu listede olmayan, örneğin Ali isimli bir değişken tanımlayacağım. Listeye bakıyoruz. Dir çıktısında Ali yok. Ali eşittir bir string verelim. Ali string dedim. Bunu onayladım. Şimdi dir komutunu tekrar veriyorum. Parametresiz olarak. Bakalım. Evet, görüyorsunuz burada Ali artık Python için tanımlı bir nesnedir. Peki Ali'nin tipini bilmiyorsak, bir değişken vesaire olarak tipini bilmiyorsak onu nasıl anlıyorduk? Type komutunu kullanarak. Type parantez Ali. Shift Enter yaptım. Str yani Ali nesnesinin aslında bir str yapısı olduğunu bana söyledi. Peki type dir nedir? Built-in function or method, yani gömülü yerleşik bir fonksiyon ya da metot olduğunu bize söylüyor. Type Type ne olabilir? Yine Shift Enter dedim. Type diye bir nesne olduğunu bize bilgi olarak geri döndürüyor. Şimdi deminki listemize bakalım. Built-in, yani bunlar yerleşik fonksiyon, metot gibi bilgileri içeriyor. Bir çift alt çizgi built-in ve yine çift alt çizgiyle bitiyor. Shift Enter yaptım. Bakın burada bir sürü, yani asıl built-in parametresinin altında bu kadar çok sayıda fonksiyon, metot, değişken, sabit bilgileri olduğunu görebiliyoruz. Bir başka komutumuz, yerleşik komutlardan birisi help. Help dir dedim. Shift Enter. Help adından da anlaşılacağı gibi bir yardım fonksiyonudur, metodudur. Ama ne yazık ki İngilizce bu konuda belki yani İngilizce biliyorsanız zaten sorun yok. Değilse bile en azından teknik terimler konusunda bilgi sahibi olmanızı ve bunu bir an önce yapmanızı öneririm. Help'i başka nesneler için de sorabiliriz. Mesela Ali ile ilgili help dedik. No Python documentation found for Ali string. Yani Ali, burada Ali string demiştik içeriğine. Bu içerik için herhangi bir Python dokümantasyonu bulunmadığını söylüyor. Varsa veriyor, yoksa olmadığını söylüyor bize. Python yazımı, kod yazımı sırasında bazı Stil bilgilerine uyum gösterir. Bu PEP 8 ve PEP 257 isimli dokümanlar tarafından tanımlanmıştır. PEP 8 Style Guide for Python Code'dur. Yani Python kodu için stil rehberi. PEP 257 ise Docstring Conventions adını taşır. Bu da Docstring uzlaşması olarak tercüme edilebilir. Bu kodlama formatı, kodlama stili ile ilgili kısa birkaç bilgi vereyim size. Öncelikle girintileme. Python biliyorsunuz bir blok açmak istediğiniz zaman girintileme yaparsınız. Önerilen değer girintinin 4 boşluk karakteri uzunluğunda olmasıdır. Bunu değişik boyutlarda kullanmak da mümkündür ama PEP 8 bunu 4 boşluk karakteri olarak önerir. Şunu da söyleyeyim. PEP 8 bir yasa değildir, bir öneri listesidir. Uymazsanız da Python çalışmaya devam eder ama okunurluğu arttırmak amacıyla bu kurallara uymanız önerilir. Python 2'de dil kodu ASCII olarak tanımlanmıştır. Python 3'te ise UTF-8. Yine bunun dışına çıkmak mümkün ama PEP 8'in önerisi budur. Satır uzunluklarının 72 karakteri geçmemesi önerilir. Uzun satırları da bölüp girintileyerek yazma önerilir. Import işlemlerinde tam isim kullanmayı ve aynı satırda birden fazla paket olmamayı da öneriler içine dahil ediyor. Ayrıca okunurluğu arttırmak için aralarda boş satır kullanmak, atama operatörlerini hizalamak için kesinlikle boşluk işareti kullanmamak. Çünkü bazı arkadaşların öyle alışkanlığı vardır. Eşit işaretleri alt alta gelsin diye boşluk karakterini kullanarak sağa sola kaydırmalar yaparlar. Kesinlikle bunu önermiyor. Buna karşı PEP 8 kuralları.
Ve aynı satırda birden fazla cümle kullanma. Python ayrık satırlar halinde, yani her satıra bir cümle şeklinde yazılır. Buna rağmen aslında şöyle bir uygulamada mümkündür. Bunu sadece bilgi için veriyorum. Ali eşittir rakama çevirelim. 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. Noktalı virgül print Ali dedik. Ve shift enter. Görüyorsunuz hiçbir itirazı olmadı. Bu PEP 8 kurallarına uymayan bir şey. Yani aynı satıra birden fazla cümle yazmış olduk. Ama Python buna itiraz etmiyor. Biraz isimlendirme konusuna girelim. Yine PEP 8'in önerdiği herhangi bir değişken, nesne gibi isimlendirme, tanımlayıcı isimlendirmede daima bu tanımlayıcının ilk karakteri büyük harf İngiliz alfabesine göre A ile Z arasında ya da küçük harf A ile Z arasında ya da alt çizgi olması öneriliyor. Bunun dışına çıkmak doğru değil. Bunun dışında, yani ilk karakterin dışında değişik karakterleri kullanabilirsiniz, sayıları kullanabilirsiniz. Nokta gibi özel noktalama işaretleri de kullanabilirsiniz. Bir diğer önemli ayrıntı, Python küçük büyük harf duyarlı bir dildir. Yani örnek verelim, leylek eşittir 1 dedim. Küçük harfle yazıyorum yine, leylek eşittir 2, print leylek Virgül leylek. Eğer Python küçük büyük harf duyarlı bir dil olmasaydı büyük harfle yazılmış leylekle küçük harf yazılmış leylek aynı değeri taşıyacaktı. Yani ilk önce buna 1, sonra 2 atandığına göre print dediğimizde iki kez 2 yazması gerekirdi. Çünkü her iki leylek de birbirinin aynı olacaktı. Bakalım. Görüyoruz. 1 ve 2 var. Yani büyük leylek 1, küçük leylek 2. Buradan da görüyoruz ki büyük harf küçük. Ya bunun tamamının büyük, tamamının küçük olması değil, herhangi bir yerinde ufacık bir değişiklik bile onu ayrı bir tanımlayıcı haline dönüştürür. Şimdi diyelim az önce ne demiştik? İlk karakter ya bir alfabetik karakter ya da alt çizgi olmak zorunda demiştik. Biz 1, 2, 3 A, B, C diye bir değişken yaratmak istesek eşittir. O da 1, 2, 3 olsun. Shift Enter. Görüyorsunuz burada hemen bir hata. Geçersiz yazım. Niye? Çünkü ilk karakterimiz bir rakam. Değiştirelim. Ya 1, 2, 3 demiştik. Sadece 5 A, B, C diyorum. Eşittir. Bu sefer 1, 2, 3 string verelim. Shift Enter dedim. Yine hata. Çünkü ilk karakter 5. Peki bir noktalama işareti kullanabilir miyim? Tire ABC eşittir 1, 2, 3. Shift Enter. Hayır. Peki alt çizgi kullanayım. Alt çizgi ABC eşittir 1, 2, 3 dedim. Shift Enter. İtiraz yok. Niye? Çünkü bu alt çizgi veya küçük veya büyük harf İngiliz alfabesi içindeki karakterler kabul ediliyor. Peki A, B, C, D, E, F, D, E, F. Şimdi burada tabii eşittir yine 1, 2, 3, 4 dedim. Shift Enter diyorum. İtiraz etti. İki nedenle itiraz etti. Birincisi, Kesinlikle değişken isimlerinizde ya da metot, fonksiyon isimlerinizde eksi kullanmayın. Eksi çünkü bir operatördür. Çıkarma işlemine karşılık gelir. Burada ikinci sorun def ön tanımlı bir isimdir. Niye? Fonksiyonları tanımlamak için def ön tanımlı sözcüğünü kullanırız. Def fonksiyon adı şeklinde yazdığımız için burada iki kurala uymadığımız için hem eksi kullandık hem def kullandık. O yüzden bu duruma sistem itiraz etti. Peki A, B, C neyse A, B eksi X, Y, Z, Z, Y, X dedim eşittir falan filan. Buna itiraz edecek mi? Yine itiraz etti. Can't assign to operator, yani işlemciye, operatöre bir değer atanamaz diyor. Çünkü burada bir eksi işareti var. Dolayısıyla bunlara mutlaka dikkat etmemiz lazım. Operatörleri değişken isimlerinde kullanmamaya özen gösterelim. Geçerli isimler neler olabilir? Yani garip de olsa bakalım mesela büyük harf A, işte ne bileyim şöyle bir şeyler dedim. Bu sizce geçerli mi? Eşittir 1 dedim. Shift Enter. Geçerli. Dir komutuyla bakalım. Bakın daha önce leylek ve şeyi yeni tanımladığımız AJ vesaire bunlar tanımlı hale geldi. Küçük leylek de burada, Ali burada. Yani ne tanımlıyorsak dir komutunu verdiğimizde bunları geri çağırabiliyoruz. Bunun dışında bakalım girinti mekanizmasını bahsettik. Onun dışında yorum. Şimdi Python'da bazı yerlerde açıklamalar yapmamız lazım. Özellikle yeni bir fonksiyon tanımlarken bunun ne amaçla tanımlandığını belirtirsek, araya zaman girdiğinde unutma gibi nedenlerle kodu okumakta zorluk çekme riskini azaltmış oluruz. Aynı zamanda yazdığımız kodun başkaları tarafından okunup anlaşılmasına da katkıda bulunacaktır. Yorum için birinci yöntemimiz Diyez işaretini kullanmak. Diyez bu bir yorum satırıdır. ABC eşittir 1, 2, 3 print ABC dedim ve hepsini birden Shift Enter deyip yorumu yanlış yazmışız ama fark etmez. Burada hiçbir işlevi olmadı bu şey. Sadece bilgi. Başka bir işlevi yok. Ama ABC bir atama işlemi sağladı. Print de bu değişkenin sonucunu basmamızı sağladı. Bir diğer yorumlama aracı üçlü tırnaktır. Üçlü tek tırnak olabilir. Bu da bir yorum cümlesidir diyorum. Hatta şöyle yapayım. Bu bile bir yorum satırıdır. Programın işleyişini etkilemez dedim. ABC eşittir 1, 2 print ABC ve Shift Enter dedim. Bakın yine hiç itiraz yok. Üçlü üç tırnak arasına yazılan bütün açıklamalar, buraya kod bile yazsanız yorumdur. Program işleyişine dahil olmaz. Sadece insanların, programcıların anlamaları için, onlara yardımcı olmak için yazılmış bilgilerdir. Bu tırnaklar tek veya çift olabilir. Aynı işlevi görür. Bir diğer tırnakla ilgili ekleme yapayım. Örneğin İngilizce'de daha sık rastlanıyor. Türkçe'de de ayraç olarak kullanıyoruz tek tırnağı. Mesela diyelim İstanbul Lun dedik. Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz. Niye? Bu tırnaklar çift kullanılmak zorunda. Bir string'i tanımlayan tırnaklar mutlaka çift olmalı. Hem başında hem sonunda. Şimdi bir string'i tanımlayan tırnaklar tek tırnak veya çift tırnak olabiliyordu. Burada tek tırnak kullandık ve aradaki tırnak işi karıştırdı. Böyle durumlarda dıştaki tırnakları çift tırnak haline dönüştürürseniz S eşittir. S diye bir değişken tanımlıyorum. İstanbul'un tırnak şey yaptım. Enter dedim. Print S diyorum. Shift Enter. Hiç sorun yok. Buna özellikle dikkat edin. Tek tırnak kullanmak istiyorsanız mutlaka çift tırnakla belirlenmiş string'in içine yerleştirin. Bir diğer yolda bunun başına bir kaçış işareti, yani ters kesme işareti koymaktır. Onu deneyelim. S2 eşittir. Tek tırnak açıyorum. Ankara ters, evet, tırnağı koydum. Nın dedim, kapattım. Print S2 Shift Enter, yine itiraz yok. Çünkü ben escape karakteriyle bunun tırnak fonksiyonunu ortadan kaldırdım. Bunun sadece bir karakter olduğunu vurguladım. Bunlar küçük ayrıntılar ama sistem işleyişiyle ilgili önemli konular bunlar. Bu üç tırnak konusuna bir daha döneyim. Bu üç tırnak içine yazılan açıklamalar docstring. Şu anda işimize yarayacak şeyler değil ama daha ileride docstring konusuna denk geldiğinizde bu aklınızda olsun. Üç tırnak içine yazılan bilgiler docstring yapısı tarafından algılanır. Bunların bir açıklama, yani dokümantasyona yönelik açıklama satırları olduğu kabul edilir. Son bir detayı açıklamak istiyorum. Bu PyCharm'la ilgili. PyCharm programımız, evet, şurada. Bir saniye. Şöyle.
Getirdim. Şimdi bazen bir programı, bir kodu yazarken henüz yapamadığımız ama yapmayı planladığımız başka şeyler vardır. Örneğin işte şöyle yapıyorum. Bir diyez işareti koydum. To do yazdım. İki nokta koydum. Burada bir fonksiyon tanımlanacak dedim. Şimdi şu aşağıda da bir to do bölümü var. Şimdi şöyle. Görüyorsunuz, burada başka dosyaların içinde de to do açıklamaları var ama ben bunu, yani to do diyez to do iki nokta koyduğum zaman bunu PyCharm bir hatırlatma fonksiyonu olarak bir pencereye toplayıp bana sunabiliyor. O ileride size bir avantaj olarak geri dönebilir. Aklınızda olsun. Şimdilik bu kadar. Yeni derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.